Simge Yapım stüdyolarından tüm vizyon izleyicilerine merhaba. Sevgili seyirciler, dolar ve euronun astronomik bir şekilde artmasından sonra özellikle dolar ve eurosunu bozduranlar için özel kampanyalar düzenleniyor. Bunun en son örneğini de inşaat sektörünün en bilinen firmalarından birisi olan Suat Altın İnşaat gerçekleştirdi. Haberi birlikte izliyoruz. Sevgili seyirciler, özellikle on beş Temmuz'dan sonraki süreçte Türkiye gerçekten çok önemli adımlar attı. Ee, her geçen gün ülkemizde yeni yeni olaylar oluyor. Maalesef kötü olaylar da oluyor. Geçtiğimiz hafta yaşadığımız olaylar da bunun en son göstergesi oldu. Ee, son dönemde doların ve euronun çok fazla artması nedeniyle birçok iş adamımız e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, isteğiyle ellerindeki doları ve euroyu bozduranlara çeşitli çeşitli kampanyalar yapmaya başladılar. E, bunlardan bir tanesi de e, özellikle inşaat sektöründe çok büyük çalışmalar yapan Kayseri ve İstanbul'da e, yeni yeni projeler yapan Suat Altın İnşaat'tı. E, biz de e, Suat Altın İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sedat Bey'i, Sedat Kılınç'ı stüdyomuza davet ettik ve bu kampanyasını kendisinden dinleyelim istedik. Bir merhaba diyelim. Bakalım kampanyanın ayrıntılarında neler varmış. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, biraz önce anlattığım gibi gerçekten son günlerde çok kötü olaylar yaşıyoruz. Ee, birçok iş adamımız da özellikle dolar ve euronun artmasından sonra e, kendi anla, kendi adlarına bir şey yapmak için kampanyalar düzenlediler. Bunlardan bir tanesi de sizdiniz.
Evet.
Ee, bir anlatır mısınız? Nasıl bir kampanya bu?
Tabii. Tabii bu son dönemde dövizin yükselişine karşı Cumhurbaşkanımızın da çağrısıyla birlikte biz de bir e, kampanya yaptık.
Evet.
Bu kampanyamızın içeriği şöyle: döviz bozduran, e, bu şöyle bir sınırlaması var. on bin euro veya on bin dolar ve üzeri döviz bozduran ve bunu belgelendiren herkese Suat Altın İnşaat bünyesindeki Türkiye'deki herhangi bir projeden konut veya gayrimenkul satın alana ekstra yüzde beş indirim yapıyoruz.
Evet.
E, hem
Herkesin elini biraz taşın altına koyması lazım galiba, değil mi bu dönemde?
Tabii sadece devletin yapabileceği veya hükümetin yapabileceği bir olay değil. Ülke olarak elimizi taşın altına koyarsak dövizin yükselişine dur diyebiliriz.
Hı hı. Kesinlikle.
Biz de buna dur demek için ekstra yüzde beş indirim yaptık ve yoğun da bir ilgi gösterdi halkımız.
Hı hı.
Şu anda da özellikle gurbetçilerimizden çok yoğun talepler aldık.
Evet.
Böylelikle inşallah dövizin yükselişine hem dur demiş oluruz hem de gurbetçilerimizi veya halkımızı konut veya gayrimenkul sahibi yapmış oluruz.
Hı hı.
Böyle bir kampanyamız var.
Şimdi haberlerde görüyoruz bazı yerlerde işte döviz bozdurana e, şu bedava, e, döviz bozdurana bu indirimli falan filan gibi. Ama inşaat sektöründe bu tabii e, çok yüzde beş rakam çok önemli bir rakam değil mi?
Evet, evet.
Yani totale baktığımız zaman yani e, iki yüz bin liralık, üç yüz bin T L'lik bir e, inşaatta yüzde beş, on beş yirmi bin T L'lere varan e, rakamlar yapıyor.
Tabii.
Bu da sizin için aslında bir gelir kaybı.
Şu an şu anda yüzde on altı peşin ödemelerde indirimimiz vardı. Yani bu daha önce yüzde on üçtü bu kampanya.
Evet.
Son bir yıldır yüzde on altıya çıkardık.
Evet.
Artı beş.
Yani yüzde yirmi bir.
yüzde yirmi bire geliyor. Çok ciddi bir oran.
Evet.
Ee, yani görevimizi bu şekilde yapmaya çalıştık. Ee, bunun sayesinde de döviz e, bozulmasına veya T L'ye çevrilmesine katkı sağlamaya e, çalıştık bu kampanyayla birlikte.
Hı hı.
İnşallah hedefimize ulaşırız.
Ee, Avrupa'nın çeşit çeşit ülkelerinde Kayseriler çok fazla var ve siz de bu nedenle projelerinizi gurbetçilerimizin olduğu kanallarda ve yerlerde tanıtmayı tercih ediyorsunuz.
Tabii.
Ee, bir anlatalım isterseniz.
Tabii.
Suat Altın İnşaat ne zaman vardı, bugüne kadar hangi projeleri yaptı, şimdi hangi projeleriniz var?
Tabii Suat Altın İnşaat aslında Altın İnşaat adıyla bin dokuz yüz yetmişte kuruldu.
Evet.
Şu ana kadar kırk altı yıldır e, Kayseri'de özellikle yoğun hizmet gösteren bir firma.
Hı hı. Yarım asır olmuş.
Evet, yarım asıra e, çok az kaldı.
Az kalmış, evet.
E, tabii Kayseri'de yaklaşık on bin konuta yakın imalat yaptık bugüne kadar.
Hı hı.
Şu anda da devam eden yaklaşık iki bin konut imalatımız var Kayseri'de.
Ama artık galiba sadece Kayseri'de değilsiniz, değil mi?
Evet, e, son üç yıldır hedefimiz artık ulusal anlamda marka olmak.
Evet.
Bunun için de ilk adımı İstanbul'da attık. İstanbul'da Kartal'da Golden Tulips isimli bir projemize start verdik. otuz kattan oluşan bir proje.
Hı hı.
Kayseri'de devam eden projelerimiz var.
Evet.
E, son dönemde özellikle dikkat çeken Golden Center bir projesi vardı. Çok özellikle farklı bir proje. Yenilenebilir enerjinin olduğu, kendi enerjisini üreten ve birçok sosyal donatısının olduğu özellikli bir projeydi. Onu teslim ettik.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık dokuz yüz daireden oluşuyor. Golden Center iki vardı, dört yüz elli daire teslim etmek üzereyiz. Ve şu anda Kayseri'de bugüne kadar yapılmış en büyük yapsat projesi ve en özellikli yapsat projesi olan Golden Center üçe start verdik.
Hı hı.
Golden Center üçte bin otuz altı daireden oluşuyor. yüz elli de ticari birim var projemizde. Projemizin en önemli özelliği e, arsa, e, projeden konut satın alan herkese yirmi beş metrekare bir hobi bahçesi veriyoruz. Aslında ev alana bir de arsa veriyoruz yanında.
Aa, süper. Çok güzel gerçekten.
E, bu hobi bahçeleri sayesinde hafta sonlarını aileleriyle birlikte e, uğraşabilecekleri, toprakla uğraşabilecekleri, bir şeyler üretebilecekleri bir alan oluşturduk Golden Center üçte.
<laughs> Evet. Hafele'yi zaten herkes biliyordur.
Evet.
E, bu sektörle uğraşan e, insanlar biliyordur. Nasıl mobilyalar, mobilyalar ürettiklerini biliyoruz. Yani e, konsepte göre büyüyen, küçülen ya da farklılık e, kazandırabilen mobilyalar bunlar. Ama bunu sanıyorum İstanbul'daki bir projeniz var.
Evet.
Çok güzel kullanmışsınız. Biraz önce sohbet ederken e, dinledim sizden.
Evet.
Bir onu anlatabilir misiniz bize?
Tabii Golden Tulips projemiz, e, öncelikle lokasyondan bahsedeyim.
Evet.
Kartal'da E beş ve metronun Soğanlık metro istasyonu üç yüz metre e, hemen altında deniz manzaralı. beşinci kattan sonra deniz görmeye başlıyor, adalar görmeye başlıyor.
Hı hı.
Toplam otuz kattan oluşan üç katta kapalı otoparkın olduğu bir home office projesi. Ama home office'i gerçek anlamda biz bu projede uyguladık.
Evet.
Hafele ile yaptığımız konsept anlaşmayla, e, yaptığımız mobilya tasarımlarıyla beş dakika içinde ev ofis oluyor, ofis ev oluyor.
Peki bu e, ofis projelerinin fiyatları ne kadardan başlıyor, home office fiyatları?
dört yüz bin liradan başlıyor metrekaresine göre tabii iki milyon civarına kadar iki yüz kırk metrekarelik ofisler de var.
T L. Hı hı.
yetmiş metrekarelik e, ofisler de var. Yani ev ofis dediğimiz alanlarımız var.
Tabii ki.
Fiyatlar da bu aralıkta.
Ama zaten hani e, yetmiş metrekare bir e, home office bence bir insan için yeterli. Hatta iki insan için bile yeterli.
Yeterli tabii tabii. Evet.
E, karı koca bile aynı ofiste çalışıyorsa e, yeterli bence.
Yani evet. İki, yani e, gün içinde üç dört kişinin çalışabileceği bir ofis. üç dört kişinin rahatlıkla çalışabileceği bir ofis ve bir ailenin rahatlıkla yaşayabileceği bir ev.
Evet. Doğru. Peki, e, biz sizi Kayseri'de tanıdık. üç yıldır İstanbul'dasınız. Ama herhalde burada kalmayacaksınız değil mi? Yeni e, başka şehirlerde de Suat Altın İnşaat'ı biz göreceğiz artık bundan sonra.
Evet. Tabii biz Kayseri'de çok ciddi bir tecrübemiz var. kırk altı yıldır e, bu sektörün içindeyiz ve konut üretiyoruz.
Hı.
Ülkemizin birçok şehrinden talepler geliyor. Biz de bunları değerlendiriyoruz. Hedefimiz konut sektöründe dünya markası olmak. Ama bunun birinci adımı ulusal marka olmak.
Evet.
Şu anda e, ülkemiz anlamında e, herkesin bildiği tanınmış bir marka Suat Altın İnşaat ve en önemli özelliği de birçok e, projesinde erken teslimatlar, e, mahal listesinin hep fazlasını e, yapmış bir firma olarak ciddi anlamda bir güven sağladı.
Hı.
Biz de artık bu gelen talepleri karşılamak durumundayız. İstanbul e, akabinde Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerle başlayıp Anadolu'nun her şehrinde konut üretmeye devam edeceğiz. Bizim başka bir işimiz yok.
Hatta ve hatta, hatta ve hatta bir ülke varmış ki sevgili seyirciler, ben de duyduğumda çok şaşırdım.
Evet.
Neresi efendim?
Angola, evet.
Angola.
Evet, ondan sonra da tabii ki hedefimiz dünyanın birçok ülkesinde konut üretmek.
<laughs> Gerçekten. Evet.
Başka bir işimiz yok.
Hı.
Biz konut üretiyoruz. Biz işimizi çok seviyoruz ve iyi yaptığımıza inanıyoruz.
Ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz diyorsunuz.
Evet, ülkemizin gerçek anlamda dünya markası olabilecek firmalara ihtiyacı var. Her alanda ihtiyacı var.
Hı hı.
Bizim de hedefimiz bu. Emin adımlarla da ilerliyoruz. İnşallah buna da ulaşacağımızı da canı gönülden inanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, on bin dolar ya da on bin euro bozduruyorsanız ve Suat Altın İnşaat'tan bir konut sahibi olmak istiyorsanız size ekstra yüzde beş indirimle birlikte toplam yüzde yirmi birlik bir indirim var. İster Kayseri'den, ister İstanbul'daki home office'ten, isterse yeni başlayacak olan Ankara'daki projeden yer almak istiyorsanız Suat Altın İnşaat'ı bir arayın. Özellikle de bu dönemi kaçırmayın deriz bizden söylemesi. Vizyon devam ediyor.